Herkese merhaba. Sertçekirdek Oyuncuların kanalına hoş geldiniz. Bugün yine Mount and Blade serime devam ediyorum. Geçtiğimiz bölümde tam ailemi yani kardeşimi kurtarmak üzereydim. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, sığınağa gidiyorduk değil mi? Hemen şuradan sığınağa bir gidelim de. Bir bakalım ne var ne yok. Aa, burada görev varmış. <laughs> Bir dakika. Kardeş bekle. Görev var. Eşkıyalar konusunda yardım ihtiyacı var. Konuş. Aa, belki gideceğim yerdeki eşkıyalardan bahsediyordur. Sen kimsin? Bana heybet ilahi derler. Bak bu sözlükten çıkmıyoruz. Bu cümleden vazgeçmiyoruz. Bunu bir yere yaz. Adımı <laughs> çok sık duyacaksın. Ben Destur. Destur. Buralarda topraklarım var. Bu köydeki birçok kişi adına konuşurum. Bir sorunla yardım ihtiyacın olabileceğini duydum. Evet, haydutlarla her zaman sorun yaşadık ama son zamanlarda canımıza tak etti. Kentin etrafındaki tepeler haydut kaynıyor. Çoğumuz mallarımızı pazara götürmekten korkuyoruz. Öldürülenler oldu. İnsanlar o kadar çaresizim ki belki ben de haydut olurum diyorlar. Durum kötü. En azılılarından birkaçını, mesela iki eşkıya çetesini etkisiz hale getirdiğiniz duyulursa bizi soymak o kadar da kazançlı görünmez. Ay ben iki bölümdür ben ne yapıyorum? İki bölümdür ben <laughs> haydut kovalıyorum ya. Burada tarikat kuracağım diye girdim. Haydut kovalamakla geçti bütün ömrüm. Senin için iki çete yakalayacağım. Bana ha çapulcu çapulcu. Hem de 16 kişi. Güzel. Kolay yap. Hehe. Ulan atlı yakala. Oha oha, her taraftan at. Abi atın var senin, çapulcu yakalayamıyorsun ya. Dur. Abi. Ha. Abi üstüne koşuyordu artık. Onu da yakalayamasaydın. Evet heyt be. Demir göbekli. Helal olsun sana. Bekleyin, bunlar gelecekler. Ne yapıyorsunuz lan? Ben ateş emri verdim mi? Şşş, alo. Alo. Sıkalım kafanıza lan. Ben ateş emri vermeden niye ateş ediyorsunuz? Ateş şimdi <laughs> saldırın. Hanginiz düşman, hanginiz bizdensiniz? Dur şurada. Oraya mı atıyorum ben? Şimdi bana verebileceğiniz neyiniz var? Bir tane mi tutsak geldi sadece? Olsun. Şimdi sen. 3 kişi. <laughs> Hadi. Hadi. Heh. Şimdi ne var? Bu sefer savaşmak için buradayız. Beni asla canlıya geçir. Abi 3 kişisin zaten ya. Ciddi ciddi 3 kişinin üstüne 40 kişi geliyor ve sen beni asla canlı ele geçiremez misin diyorsun yani. Bak yine ben söylemeden ateş ettiniz. Abi. Oh. Bu zorlu savaşın da üstesinden geldim sonunda be. Şimdi al şunu. Abi siz ölmediniz mi? Abi ölü adam taşımayın yanınızda be. <laughs> Paramı isterim. İyi, heybet ilahi uzun zaman oldu. Evet, bir gün oldu.
Evet, Oniko'dan Destur beni sevdi. 600 asker aldım ve şimdi sığınağa gidebiliriz. Nihayet geldin. Saldırıya geçmeden önce söyleyebileceğim bazı şeyler var. Ne söyleyeceksin? Akıllı davranmalıyız. Galter adi ve alçak olsa da kurnaz bir adam. Seni daha önce yendim. Çetenin nasıl iş gördüğünü biliyorum. Konuşmayı bırak da işe konuyalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet evet, yolu göster öyleyse. Saldırın. Arkanızdan koyuyorum ben. Hop. Ah be, kafasından sıyırdı. Abi çıkın yolumdan. Çıkın yolumdan, göremiyorum. Neyse, taktik beceri puanı kazandım. <laughs> Vay be. Hiçbir şey yapmadan. Hiçbir şey yapmadan mı? Pardon, dilim sürçtü. Çok şey yapıyorum ben. Şu anda adamlarımı yönlendiriyorum. Bakın, benim emrim olmasa kimseyi öldüremezlerdi. <laughs> Ne kadar usta bir taktisyenim ben ya. Ya gördünüz mü zekamı? Koşalım abi, ben kaldım burada, beni unutmayın. Hey. Hey. Yine beni bırakıp gittiniz ya. Aha, bunda zırh yok. Bu kolay ölür. Alçaklar, sen tutsaklarımın akrabasısın değil mi? Seni Radagos ile birlikte gördüm. Ona güvenilmeyeceğinin farkında mısın? Evet. Bizi buraya getirdi. Kardeşlerim nerede? Hayır, artık konuşmak yok ki. Ya beni öldüreceksin ya da ben seni. Bu iş böyle bitmeyecek. Ben köle <laughs> tacirleriyle düello yapmam. Saldırın. Koşun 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 koşun. Demir göbekli, sana güveniyorum. Demir göbekli. Aferin aferin, bravo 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 bravo. Yürü be, helal olsun koçlarıma. Helal olsun koçlarıma. İşte bu. Savaş bizim. Ya beni yenemezsin, beni yenemezsin. Üstün taktiksel zekam sayesinde her savaştan galip gelirim. Bak hala konuşabiliriz. Hadi oradan lan. Sana bir kese gümüş vereceğim. Konuşmanın zaman kaybı olduğunu söylemiştin. Artık Radagos'un malısın. Ha. <laughs> Galter'in Radagos tarafından infazı. İnfaz edilmek dışında bir şey yok mu burada? Bu işleri çaktırmadan yapmak istiyordum. Ben dışarıda iyi biri olarak görünüp ama aslında kötü bir tarikat lideri olarak davranmak istiyordum. Neyse. İdam et bakalım. Geçmiş olsun. Heybet ilahi. <laughs> Geleceğini biliyordum. Vay canına. Seni durdurabilecek hiçbir şey yok. Seni seviyorum kardeşim. Ben de seni seviyorum kardeşim. Najun. Kötü isimli <laughs> kardeşim benim. Najun ilahi ya. Yüz karasısın. İlahi isminin yüz karasısısın ya. Seni sağ salim gördüğüme çok sevindim. Herkes iyi mi? Evet, hepimiz iyiyiz. Aliye ile Fatih korktular ama iyiler. Çabuk olmalı ve buradan hemen kurtulmalıyız. Zaten onun için geldim. Sizi kurtarmaya geldim ben.
Alya'yı ve Fatih'i derhal Zeonika'ya götüreceğim. Orada güvende olurlar. Bana her şeyi anlatmaya hazır olduğunda orada buluşalım. Tamam kardeşim, dikkatli ol, kendine iyi bak. Sığınaktan çıktığın sırada Radagos yanına gelip seninle konuşmak istedi. Ya yine ne konuşuyorsun be? Öldürdün ya işte. Pekala, görünüşe göre bakılırsa seni akrabana kavuşturduk. Yani ben anlaşmamızın üstüne düşen görevin kısmını yerine getirdim. Artık gidiyorum. Bu arada beni bıraktığın için vicdan azabı çekme. Köle işine geri dönmeyeceğim. Eski meslektaşlarımla köprüleri yaktığım söylenebilir. Geçimimi sağlamanın başka bir yolunu bulacağım. Belki paralı askerlik yaparım. Her neyse, belki bir gün tekrar karşılaşırız. Adamların ailemi öldürdü. Gerçekten cezalandırılamayacağını mı düşündün? Belki. Hoşça kal Radagos. Şu anda önüme çok değişik bir seçenek sundun. Karşılaşır mıyız yoksa öldürsem mi? Tabii ki de öldüreceğim seni ya. Sen kimsin ya? Ümide kapıldım sanırım. Pekala, ayaklarına kapamayacağım. Dolayısıyla yap gitsin. Evet, suçların bedelini canını ödeyeceksin Radagos. Belki de kardeşlerimi kurtararak yaşamayı hak ettin. Pekala, git bakalım. Öl. Hoşça kal Radagos. Bana bulaşmayacaktın. Şu Nereslis'in budalalığını araştırmam lazım. Çünkü onu yapmadan tam olarak bir kendime bir kale bulamayacakmışım gibi geliyor. Kim var şimdi bu kalede? Aseos. Aha, soylu diyor. Sen. Git. Seni tanımıyorum. Bana ismini söylemelisin sandım. Her zamanki seçeneğimizi seçtik. Evet. Bana Pendrake Savaşı konusunda bilgi verebilir misin? Ben orada değildim. Luko'nun bu konuda bazı fikirleri olduğunu biliyorum. Tamam. Başka bir şey var mı? Bana <laughs> Lukon nerede? Usak Kalesi diyor. Usak Kalesi'ne gideceğiz. Tamam. Artık gitmeliyim. Hoşça kal. Aa, Lukon Kalesi de kuşatma altında. Kuşatma işareti var. Ha, şimdi kuşatmanın bitmesini bekleyeceğim burada bir de. Şagun'un ordusunu saldırıyor. <laughs> Yer kuşatma altında <laughs> karışma. 40 askerle mi karışacağım? Abo, inşallah Lukon'u öldürmezsiniz siz. Aa, ulan tam da savaşın ortasına denk geldik ya. Kadere bak. Ne yapalım, başka kale bulalım o zaman. Şu Kimli kalesine gideyim. Lukan'dan hayır yoksa bunlardan çıkar belki. Bu arada çapulcu öldürmem lazım. Param bitiyor. Başka kale bulmam lazım. Şurada Tepeş Kalesi var. Tepeş Kalesi inşallah Vlad Tepeş'le alakalı bir şey değil. Şimdi Dracula ile karşılaşmayayım orada. Hah, Monçuk. Monçuk. Aha, tam bir Moğol. Arkadan da bıçaklıyormuş sinsi. Sevdim seni dostum. Aha, Usek Kalesi'ni almış ya. Tarikatımı Usek Kalesi'nde açacağım ya. Tarikat merkezim Usek Kalesi olacak. Çok sevdim ben Usak Kalesi'ni.
Konuş. Aa sen o adam değilsin. Sen kimsin? Sen nereden çıktın ya? Abi Monçuk nereye gitti? Yeni sahibi Monçuk. Sen Monçuk'tan almışsın. Monçuk'u nereye gönderdin? Belki de burayı aldıktan sonra tekrar başka bir yere gitmiştir askeriyle. Dur bakalım şu ortagona gidelim. Belki buradadır Monçuk. Ya ulan bir yerinizde durun arkadaş, bir yerinizde durun ya. Monçuk falan yok ortalıkta. Monçuk diye hayali bir karakter uydurmuşsunuz herkese. Ben bilmem Monçait diyorsunuz. Burada da kimse yok. Saldır şuna ya. Niye saldırmıyorsun? Şu kaleye gidelim. Ne olur bak lütfen burada soylu olsun. Lütfen burada soylu olsun. Unkit nerede? Sen de beni Unkit'e gönder. Bugün hiçbir şey yapmamış zaten Unkit. Unkit nerededir ya? Unkit sen neredesin oğlum ya? Abi bak şu sizin başkentiniz. Unkit burada değilse yani. Gir kent merkezine abicim. Gir, herkese soracağız <laughs> Unkit nerede? Hey sen. Demir göbekli gel bakalım. Beraber gidelim. Abi Unkit'i bul bana. Unkit nerede Unkit? Unkit nerede? Adamlar aç bekliyorlar orada. Bir tarikat kuracağım dedim. Adamlara. Kale yok. Başımızı sokabileceğimiz bir yer yok ulan. At üstüne uyuyoruz. Ve bir tane atımız var. Unkit nerede biliyor musun? Hey berber. Saçınızı kes. Hayır. Saçım olduğu kadar güzel. Kusursuz lan benim saçım. Utanmadan bir de teklif ediyor. Ulan burada kimse Unkit nerede bilmiyor mu? Çocuk. Sen bilirsin. Yüce Kağan Monçuk elini kaldırdığında herkes dikkat kesilir bir anda. Yüce Kağan Monçuk, Monçuk ne alaka lan? Monçuk sizin düşmanınız mı? Monçuk nerede biliyor musun? Monçuk nerede biliyor musun? Hayır şu güzel konuşayım da belki Monçuk nerede biliyordur ve bilmiyormuş. Bir soylu bulamadım, bir soylu bulamadım. Çöl haydutu gel buraya ya, gel buraya ya. Atlatmam lazım bu şu sinirimi, stresimi atlatmam lazım. Çöl haydutu buraya gel. Aha Undik, Undik. Vallahi Undik. Undik'i buldum ben. Undik'i buldum. Undik'i buldum. Undik'i buldum. Her zamanki seçeneğimiz. Ben Undik, Asaray Sultanı. Kuyal ve Sanalan'ın lorduyum. Adını bilmiyorum ama önemli değil. Yakında bileceksin. Herkesi kucaklayacağım. Tarikatım son derece barışçıl bir tarikat olacak. Yalnız çok pis, fena gülüyorsun. Hiç hoşuma gitmedi. Arkadakiler de bak. Tarikat dedim bak gülmeye başladınız bak lütfen böyle yapmayın. Lütfen. Saygı çerçevesi içinde. Bana Pendratik Savaşı konusunda bilgi ver. Artık gitmeliyim. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa beni görmeye gel. Peki geleceğim. Hoşça kal. Bu Lord de bitti, ben de bittim. Ayda buraları araştıracağım.
Daha çok yolum var. Daha çok Lord'la tanışacağım. O vakte kadar, gelecek bölümde Lord aramasını yapmaya başlayana kadar hepinize teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.